Bugün Mesleki Gündem programında çok farklı bir konuğumuz var. Bugün Sayın Doktor Banu Noyan bizlerle birlikte.
Akademik kariyerim zaten belli. Hani oraları çok uzatıp da insanları sıkmak istemem. Benim daha çok zannediyorum mesleki deneyimim ve renkli tarafımla ilgilenecektir gençler. Yan gel yat Osmanlı olmaz arkadaşlar. Bizler seslenmeyeceğiz de gençlere kimler seslenecek? Defile bilmeyen moda tasarımcısı olmamalı. Bu senin fiziki özelliklerinle ilgili değil, aslında biraz yürüyüşünle ilgilidir. Ben bir bakan olabilirim. Senin ne iş yaptığını, ne bildiğini ya da neye becerin ve yeteneğin olduğunu bana doğru ifade etmezsen nasıl değerlendireceğim seni? E, bizim tecrübemiz var, şöyle de böyle de. E, var. Ama onlarda da yeni nesil bazı şeyler var. E, on altı yaşında da öğrencim var. on yaşında da öğrencim var. Siz isterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Kadının bedeni yok. Modanın bedeni yok.
Üniversite T V'den herkese merhaba. Bugün Mesleki Gündem programında çok farklı bir konuğumuz var. Bugün Sayın Doktor Banu Noyan bizlerle birlikte. Banu Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinem.
Ee, Banu Hanım, biz sizleri çok yönlü başarılı kimliğinizle ekranlardan tanıyoruz aslında. Seyircilerimiz de e, sizi tanıyor ama biz de bir kez sizin dilinizden Banu Noyan'ı tanımak istiyoruz.
Evet, yirmi beş yıldır organizasyon ve iletişim dünyasında hayatını vermiş, işini aşkla yapan e, ama bir taraftan da koreograf olmam nedeniyle de işte Türkiye'nin en çok defile yapan koreograflarından biri olmanın mutluluğunu yaşayan biri. Aslında e, gerçekten hani işine aşık diye tanımlıyorum, başka da tanımlama bulamıyorum. E, her gün araştıran, her gün okuyan, her gün dünyada neler oluyor mesleğimle alakalı e, şöyle bir gezinen e, tam bir işkolik var karşında. Akademik kariyerim zaten belli. Hani oraları çok uzatıp da insanları sıkmak istemem. Benim daha çok zannediyorum mesleki deneyimim ve renkli tarafımla ilgilenecektir gençler.
Evet, e, aslında biz birçok yönünüz var. Hepsini sormak istiyoruz size. Bugün süremiz yettiği sürece hepsinden, hepsiyle ilgili konuşmak istiyoruz. E, öncelikle biz e, sizin şu an Artistik Sanatlar Akademiniz var, bunun kurucusunuz.
Evet.
E, bununla ilgili biraz bilgi almak istiyoruz. Gençlerimiz merak ediyorlar.
Okey. on iki yıl önceki bir hayal bu. Hatta patentini ve isim hakkını da öyle almıştım. Bir gün e, Artistik Sanatlar Akademisi e, diye bir isimle bir akademi açacağım ve bu da işinin en iyilerinden olacak demiştim. Çok şükür Allah da nasip etti. E, Artistik Sanatlar Akademisi'nde yürüyüş mankenlik dersi de var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yürüyüş ve manken, işte ben manken olacak fizikte değilim e, diyenlerin almayacağı bir ders mi bu? Onun için yürüyüş ve mankenlik diyoruz. Çünkü yürüyüş dersi aslında vücuda hakimiyetle alakalı bir şeydir ve sosyal hayatta da çok önemlidir. Bir yere nasıl girdiğin çok önemli biliyorsun. Yani dikkat çekerek girebilirsin, çok silik girebilirsin. Bu senin fiziki özelliklerinle ilgili değil, aslında biraz yürüyüşünle ilgilidir. Dolayısıyla da yürüyüş ve mankenlik diyoruz. Yani yürüyüş öğren, Tamam, ister manken ol ister olma. Biz sana bunu da öğretiyoruz, bunu da öğretiyoruz dediğimiz bir ders bu. Benim verdiğim bir ders. Oyunculuk, diksiyon, dans e, diye baktığında işte e, kamera önü e, vesaire diye çok e, seçenekli derslerimiz var Artistik Sanatlar Akademisi'nde. Bütün hayallerimi orada gerçekleştiriyorum.
Harika. Peki bu Artistik Sanatlar Akademisi'nde bizi izleyen izleyicilerimiz de var, merak edenler.
Hı hı.
Yani sadece böyle hep deriz ya mankenlik, işte az önce söylediğiniz gerçi ama bu akademiye her yaş grubundan kişiler başvurabilir mi?
Tabii. Tabii ki hepsi için sınıflar var.
Gelen gruplar nasıl şu anda dağılım, ne durumda?
Ee, hepsinde sınıflar var. Ee, hiç öyle bir şartımız, şurtumuz yok. Çünkü ben sanat eğitiminin ya da işte bu tip beceri, yetenek ve sosyal hayatın içinde önemli olan eğitimlerin e, yaşının olmadığını düşünüyorum. E, bu işin yaşı yok. Yani benim elli yaşında da öğrencim var. E, on altı yaşında da öğrencim var. on yaşında da öğrencim var. Bunun yaşı yok. Ben kendi geçmişime ve çocukluğuma baktığımda o aldığım eğitimler sayesinde bir yerdeyim. Eğer bir yerdeysem kendime göre. O, o yaşlarda ve hiç bitmeyen, ömrüm bugüne kadarki süre içerisinde bitmeyen eğitim aşkımdan kaynaklanıyor. Onu da öğreneyim, onu da öğreneyim, bir gün lazım olur, bir gün lazım olur diye diye aldığım eğitimler sonucu aslında bugün buradayım.
Evet, peki Banu Hanım, sizi biz e, aslında ekranlarda, e, Doya Doya Moda'yla da ekranlarda tanıdık.
Hı hı.
E, modayı sizden bir kez dinlemek istiyoruz. Moda nedir?
E, moda insana yakışan bence. Tabii trendi takip etmek lazım. Hani trend başka bir şey. Tabii ki moda, evet, günümüzün trendlerini takip ederek e, modanın da çok dışında kalmamak lazım. O zaman zaten absürt bir görüntü oluyor. İşte ayakkabı çok eski e, denilebiliyor. İşte kıyafetler hiç moda değil, çok demode denilebiliyor. Ama benim asıl söylemek istediğim, doya doya modayla da vermek istediğim mesaj şuydu. E, modada e, bedenin olmamasıydı aslında. Yani kadının bedeni yok. Modanın bedeni yok. Ee, otuz altı beden kadınla elli iki beden kadın arasında bence hiçbir fark yok. Dolayısıyla da e, Doya Doya Moda'nın da konseptini üretirken aslında buna göre üretmiştim. Neden hep otuz altı otuz sekiz beden kadınlar e, sanki güzel kadınmış edasıyla ya da onların giyinmek hakkıymış edasıyla salınırız? Böyle değil bu. E, benim de zaman zaman çok kilo alıp verdiğim dönemlerim oldu. E, ama sonucunda benim beynim, aklım, becerilerim değişmedi. Dolayısıyla da kadını sadece bedeniyle değerlendirmek bana göre en hatalı şey.
Peki e, Banu Hanım, dünyada moda akımları oluşuyor.
Hı hı.
Bu moda akımları nasıl oluşur? Bize bununla ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz?
E, dünyada moda akımlarının oluşmasının sebebi zaten şey işte orada bu işin duayeni dediğimiz isimlerin ürettiği. Aslında hep geriye dönüyoruz. Şimdi bunu tabii sen çok gençsin, hatırlayamazsın ama mesela her yıl, ne teşekkür ederim ya.
Yok hocam, o kadar değilim aslında ama.
Kaç, ne, şimdi söyleyeyim mi ortalarda?
<laughs> Söyleyin.
Söyle bakayım kaç yaşındasın?
otuz altı.
Şimdi <laughs> yani şimdi ne diyeyim ben sana? Tabii ki çok gençsin. Ee, şöyle, Hep böyle geriye dönüşler vardır. Ya o yüzden aslında bazı kıyafetlerimizi de hiç atmamak lazım. Çünkü on yılda bir bence geriye dönüyoruz. Tekrar oradan esintiler oluyor. Ve bazı benim kıyafetlerimi verdiğimden dolayı da çok büyük pişmanlıklar yaşıyorum. Ah keşke vermeseydim, ah keşke vermeseydim, bundan bende vardı diyorum. İşte dünyanın bu konuda önde gelenleri de bunlardan karma yaparak işte ucuna bir şey ekleyip ucundan bir şey çıkartarak da aslında e, modayı oluşturuyorlar. Çok da böyle hani sihirli değnek yok aslında. Farkındaysan hepsi birbirine benziyor.
Evet, Azra, Azra Akın'ın e, dünyaca ünlü değil mi ödül aldığı bir kıyafet vardı.
Hı hı.
Bizi tanıttı. O da çok eski bir, evet, çok eski bir kumaştı aslında değil mi o da?
Cemil İpekçi'den mi bahsediyorsun? Evet. Evet, evet, evet. Cemil'in hep söylediği, çok gururlandığı, hepimizi de çok gururlandırdı. Ee, son derece hani Türk kumaşı olan bir şeyle işte biz gittik, dünya birincisi olduk. Ee, bana göre yapılması gereken şey de zaten bu. Yani bunları e, dünyayı takip etmek evet, ama bize yakışanı da bilmek. Ee, benim programda e, çok söylediğim bir şey, e, usturuplu giyinmeyi bilmek.
Evet.
Ondan sonra otuz altı bedende de e, vücut defosu var, kırk altı bedende de var, elli altı bedende de var. Herkes vücudunu tanıyarak öyle giyinecek. Böylece de giydiğini yakıştıracak. Ama tabii biraz da günü takip etmek lazım.
Hocam peki yıllara göre planlarsak Türkiye'deki moda süreci, serüveni nasıl gelişmiştir?
Ben senin bu sorunu şöyle e, yanıtlayayım. Moda tasarımda okuyan öğrencilerimizin mutlak surette bir defile nasıl yapılırı okulda e, öğreniyor olmaları lazım. Benim de ders verdiğim dönemde e, İstanbul Aydın Üniversitesi Moda Tasarım bölümünde verdim. beş yıl mezun verdim. E, o dönemlerde de anlattığım şey, e, oradan mezun olmadan mutlaka defilenin nasıl yapıldığını, defilenin backstage'ini, nasıl hazırlandığını vesaireyi biliyor olmalı arkadaşlarımız. Ben olabildiği kadar bana ulaşan gençlere kulisimde yer vermeye çalışıyorum. Defilelerime davet etmeye çalışıyorum. Senin vesilenle de bu duyuruyu yapmış olalım.
Evet.
Ee, arkadaşlar, defile bilmeyen moda tasarımcısı olmamalı. Olamaz. Olmayacak. O kadar kesin yani. <laughs> Onun için de siz de benim gibi koreograf olan büyüklerinize ulaşın. Ee, onların bir şekilde kulisteki hallerini görün. E, kriz yönetimlerini nasıl yaptıklarını görün vesaire vesaire. Gelelim iletişimci kimliğime. Ee, tabii ki evet, bir kitap yazdım, biraz söz dinle diye. Epeydir planladığım ama pandemi sayesinde fırsat buldum. E, A yediden çıkmış bir e, kitap, biraz söz dinle. Neden? Çünkü çok kullandığım bir cümle. Biraz söz dinle. Yani bunu arkadaşlarıma da çok söylerim, öğrencilerime de çok söylerim. Çok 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 ağzıma böyle pelesenk olmuş bir şey bu. Biraz söz dinle derim. Ee, Yıldırım Mayruk Hoca arkasına şey yazmış. Yani sen e, biraz söz dinle tamam da sen dinliyor musun demiş. <laughs> Çok doğru. Onun arkasında okunması gereken çok büyük üstadların da mesajları var.
Evet evet çok güzel yorumlar var kitabın arkasında.
Ee, zannediyorum eğlenceli olacaktır. Kitabın tanıtım afişini yaparken kahve içip sohbet eder gibi diye yazmıştım. Aslında gençlere çok mesajlar verdim. Ee, kadınlara ayrı mesajlar verdim, erkeklere ayrı mesajlar verdim.
E, yeni meslek seçeceklere ayrı mesajlar verdim. Aslında biraz böyle başucu kitabı gibi bir şey yapmaya çalıştım. Çok da uzatmadım. Kısa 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 e, böyle özünü alarak yazmaya gayret ettim.
Evet hocam, peki birçok bölümde aslında aktifsiniz. Hem organizatörlük, kareograf, moda ve yazarlık, doktora eğitimi, yüksek lisans doktora eğitimini de almış biri olarak gençlere meslek seçimindeki tavsiyeleriniz neler olur?
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ee, bir kere neyi sevdiklerini gerçekten bir süre sonra anlıyorlar ama ben staj dönemini çok önemsiyorum.
Hı hı.
Ee, ben çok iyi staj yaptım ve gerçekten yaptım. Hani staj bazen böyle yapmış gibi yapmakla geçer. Ben gerçekten stajlarımı yaptım. Dolayısıyla da neyi sevip neyi sevmediğimi, neyi isteyip neyi istemediğimi bu staj döneminde anladım. Ve öyle be- belirledim mesleğimi. Onun için arkadaşlarımız ne okuyorlarsa onun bir kere stajını yapıp o meslekte ilerleyip ilerlemeyeceklerine bakacaklar. Belki de yanlış bir bölümde okuduğunu düşünecek. Mezun olacak, başka bir branş seçecek benim gibi. Yani ben sonrasında iletişimde devam ettim. Aslında ben önce çocuk gelişimi okudum. Sonrasında dedim ki no. Yani benim yapmam gereken bu deyip, tabii öyleydi.
Lisansınız çocuk gelişimi.
Ondan sonra değiştirip e, tekrar okuyup e, halkla ilişkiler lisansı yapıp arkadan işte yüksek lisans ve doktorayla devam ettim. Benim için önemli olan şuydu. E, ben iyi bir çocuk gelişimci olamaz mıydım? İyi bir çocuk gelişimciydim. Stajlarımı da orada öyle yapmıştım. Hep de başarılı da olmuştum. Ama hayır, mutlu olmayacaktım. Yani bu benim için çok önemli bir şeydi. Ben iletişimle, işte o dönem yaptığım bale ve mankenlik kursu eğitimlerimle şov dünyasını sevdiğimi anladım. Ve aslında e, kariyerimi öyle planladım. Onun için staj dediğimiz hikayenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii şimdi gençlerde şöyle bir şey oluyor, işte staj yapacak yer bulamıyoruz, sonra işte deneyimli personel arıyorlar, işe giremiyoruz vesaire gibi çok haklı oldukları e, bir sürü problem geliyor önlerine. E, ben elimden geldiği kadar destek vermeye gayret ediyorum, onlara yol açmaya gayret ediyorum. Bugünkü davetini kabul etmemdeki sebep de bu. Yani bizler seslenmeyeceğiz de gençlere kimler seslenecek?
Teşekkür ederim.
Sadece akademik tarafı olanlar seslenmemeli, biraz meslek erbapları. Aslında benim bir akademik kariyerim dışında burada olmak istedim. Bir meslek erbabı olarak burada olmak istedim. Çünkü zaten akademik eğitimleri, zaten teorileri her zaman veriyoruz. Pratik çok önemli. Çünkü pratik ve teori asla hiçbir branşta tutmuyor. Onun için beni burada e, akademik kimliğimle değerlendirmek yerine bir meslek erbabı olarak değerlendirmelerini genç arkadaşlarımın tercih ederim ki faydalı olabileyim. Ne istediğinizi anlayın e, ve sevdiğiniz şeyi araştırın arkadaşlar. Ya ben o kadar araştırırım ki. Ya o kadar, mesela Shopping Fest organizasyonunu aldık. Ben Dubai'ye gittim. Çünkü dünyada araştırdım. En iyi Shopping Fest nerede yapılıyor? Dubai'de dediler. Ben Dubai'ye gittim. Ha şimdi diyecekler ki işte bizim maddi durumumuz bilmem ne. O zaman internet gibi bir konforunuz var. Bizim dönemimizde yoktu böyle bir konfor.
Yani sizde her şey elinizin altında. Bizde öyle bir şans yoktu. Biz ancak gidip görebilirdik. İşte okuyup bilebilirdik kitaplardan vesaire. Siz her sorunuzun cevabını alacağınız bir tuşa sahipsiniz orada. Dolayısıyla da böyle bir sistem varken ben bunu bilemedim, çalışmadım, yapmadım, etmedim, araştırmadım, bilmiyorum dünyada nasıl oluyor gibi şeyler bana sadece bahaneler silsilesi geliyor. Çünkü bir işte başarılı olacaksan bahanelerle olamazsın. Ya bahane bulmak çok zor. Ben bugün buraya gelmemek için de bir sürü bahane söyleyebilirdim. Sen de inanırdın. Öyle değil mi? Ama bu değil ki. Önemli olan benim buraya gelmem ve arkadaşlarımıza faydalı olmak için birkaç cümleyi edebilmemdi.
Evet.
E, bahane uydurarak işte ya ben niye işte Üniversite T V'ye gideyim ki Kanal D'ye konuk olmak varken? Böyle değil işte. Kanal D'ye konuk oluyorsun zaten. Ya da büyük ulusal kanallara konuk oluyorsun. Önemli olan gençlere ulaşabileceğin yerlerde direkt mesaj vereceğin konular bence. Onun için çok kıymetlisiniz benim için. Onun için koşa koşa geldim. Ee, yani gençlerin meslek seçiminde biraz kişisel becerilerin de önemli olduğunu düşünüyorum. Konuşma yeteneği olmayan birinin becerisi, herkesin konuşma becerisi olmak zorunda değil ki. Herkes iyi ve akıcı konuşmak zorunda değil ki. Yani e, insanın el melekesi çok iyidir. El becerisi işlerinde olağanüstüdür. Mesela benim sıfır. Hiç, hiçbir el becerisi e, olan bir işte benim başarılı olup kariyer yapmama imkan yoktu. Biliyorum ama el becerisi olan neler, kimler var? Hayranlıkla izliyorum. Ses keza öyle. Ee, başka vücutsal, yani mesela hukuk okuyan bir arkadaşımızın iyi konuşabiliyor olması lazım. Diksiyonunun düzgün oluyor olması lazım. Ee, bazı işlerde yani sadece üniversite sınavıyla giriyoruz ama onların mutlaka aslında e, yani sadece yazılı sınavla değil, mülakatla da bazı şeylerin bu konservatuar gibi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani halkla ilişkiler okuyacağımız bir arkadaşın olayına, okuyacak bir arkadaşın olaya vakıf olmaması, konudan bir haber olması ve sadece okuduğuyla halkla ilişkileri tanımlaması asla kabul edilebilir bir şey değil. Halkla ilişkiler ne demek dediğimde kapıdaki karşılayan arkadaşımızın da adı halkla ilişkiler, kriz yöneten kişinin de adı halkla ilişkiler. O zaman bunları ayırmak lazım. Onun için de biraz okuyup kim nasıl yapıyor bu işi, nerede başarılı oluyor, nerede olmuyor, ne eksik, ne fazla bakıyor olması lazım. Yani ya, yan gel yat Osmanlı olmaz arkadaşlar. Yani gerçekten olmaz. Kariyer olmaz. Mezun olursunuz, elinize diplomanızı alırsınız. Tamam, benim var diplomam, okey, tamam oldu ama bu değil. Eğer bir kariyer yapmak istiyorsanız, bir mesleki başarınız olsun istiyorsanız mutlak surette sizin gayret gösteriyor olmanız lazım. Yani işte kader bu, ne yapalım bilmem, imkan, her şeyin bahanesi bol dediğim gibi. Bahane aramayacaksınız kendinizde. Ee, her şey niye olmasın? Neden olmasın? Artık günümüzün şartlarında e, bahane aramak diye bir şey olmamalı. Her imkan var çünkü.
O yüzden biz yemiyoruz bunları büyükleriniz olarak. Siz de bize yedirmeye çalışmayın. Siz gerçekten bir şey isterseniz yaparsınız, biz bunu biliyoruz çünkü. Ben kendi kızımdan da bunu biliyorum. Yani gençlikten o yüzden çok umutluyum. Siz isterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yani sizin, biz, siz bizi alır alır sallar sallar atarsınız bir süre sonra. Elbette ki bizim ter, tecrübelerimiz çok mühimdir. Elbette ki size çok şey kazandıracaktır. Tecrübesiz olmaz. Biz de meslek büyüklerimizden her ağızlarına bakıyoruz hala. Ben elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum meslek büyüklerimin yanında. Ama şunu biliyorum. Sadece meslek büyüklerimden almaya çalıştıklarımdan değil, onlara da sunmaya çalışmam gereken yenilikler olması gerektiğini düşünüyorum. Ve o yenilikleri de ben onlara sunuyorum. Yani ne demek istiyorum? Siz de bu yenilikleri takip edip bizim tecrübemizden faydalanırken bizim de sizin yenilikçi ve gün, günümüzün şartlarını bize veriyor olmanızı bekliyorum. Bu çok önemli. Bu karşılıklı bir alışveriş. Ve işte e, şu ukalalığı yapan büyüklerime de e, üzülüyorum. İşte e, bizim tecrübemiz var, şöyle de böyle de e, var. Ama onlarda da yeni nesil bazı şeyler var. Yeni nesil şey, e, bilgi, beceri e, ve gündemle tecrübe birleştiğinde çok e, bana göre müthiş şeyler çıkabilir. E, maalesef bizde, biz çünkü e, tecrübelerimizle evet her gün yeni bir şey öğreniyoruz, evet yeni bir şey araştırıyoruz falan ama sizler kadar birebir olayın içinde değiliz. Özellikle daha da genç arkadaşlarım, şu anda okuyan arkadaşlarımın içinde de baktığımda ne cevherler var. Söylediği şeyle ağzımı açık bırakan, hayranlıkla dinlediğim e, öğrencilerim var benim. Ben gurur duyuyorum onlardan. Ve akademimde de mesela yürüyüş dersinde bile onlarla sohbet ediyorum. Bana yeteneklerinizi söyleyin arkadaşlar. Doğru iletişim kuralım ki birbirimize faydalı olalım diyorum. Senin ne iş yaptığını, ne bildiğini ya da neye becerin ve yeteneğin olduğunu bana doğru ifade etmezsen nasıl değerlendireceğim seni?
Çok doğru.
Seni nasıl bir işin içine dahil edeceğim? Nasıl belki de önünü açacak müthiş bir fırsatı sana sunacağım? Sen doğru iletişim yapacaksın, bana bunları doğru anlatacaksın ki ben de senin hayatına dokunabileyim belki de. Ben bir e, bakan olabilirim. Kadınları temsil eden, kültürü temsil eden bir bakan olabilirim. E, tecrübelerim de buna okey der. Ama bir cumhurbaşkanı değil. Orada başka şeylerin e, inceleri var, ince bilgileri var.
Biz de o zaman biraz söz dinleyeceğiz, okuyacağız kitabınızı hocam. Bu akşam bitiyor.
Ama ama görüş istiyorum. Orada yazdım çünkü.
Kesinlikle. <laughs> Aa, kesinlikle tamam.
Diyorum ki bana mail at. Ya bana o kadar yüksek, e, gerçekten çok önemli meslek erbaplarından mailler geldi ki gurur duyuyorum. E, gençlerden de gelirse daha da mutlu olacağım.
Tamam. Peki hocam, o zaman mutlaka bildireceğiz görüşlerimizle ekip olarak.
Teşekkür ederim. Çok mutlu olurum.
<laughs> Tamam. Bugünkü o zaman hocam gündemimizin sonuna geldik. Üniversite T V'den herkese hoşça kalın diyoruz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.